Efendim merhaba. Bugün yine çok güzel bir Farsça dersine daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Farsça telaffuz konusuna değineceğiz ama derslerimiz artık yavaş yavaş sona eriyor, telaffuz dersleri. Çünkü kitabımız da bitmek üzere gördüğünüz gibi. Yine hatırlayalım, telaffuzumuzda altın kurallar var idi. Türkçe telaffuz ile Farsça telaffuz fonetik bakımdan birbirine çok uymuyordu. Ortak kelimelerin %100'ü farklı telaffuz ediliyordu Türkçe ile Farsça arasında. Ben Türkçe gibi telaffuz etsem ne olur, sıkıntı olur mu, yanlış mı olur gibi sorular zihninize geliyorsa arzu ettiğiniz şekilde telaffuz edebilirsiniz. Sonuçta sizi anlarlar. Ben burada sadece işin doğrusunu ve nasıl telaffuz edildiğinde daha güzel olacağını size anlatmaya dilim döndüğünce çalışacağım. Bu biraz meraklısının işi bu esasında. Meraklısı bu işlerle ilgilenir. Herkesin harcı değildir yani Farsçayı güzel konuşmak, o alanda kafa yormak, güzel konuşmaya çalışmak ya da güzel okumaya çalışmak herkesin işi değildir. Bu herkes bu konuları çok önemsemez. Kişisel farklılıktan kaynaklanır bu konuya verilen önem. Eğer içinizde öyle bir arzu var ise bu dersleri takip edin. Yoksa Türkçe kelimeleri Türkçedeki gibi telaffuz etsem ne olur? Biraz hiçbir şey olmaz. Bazen anlamama gibi sıkıntılarla karşılaşırsın karşı tarafta. Onun dışında %70-80 anlaşılır yani. Lehçeli konuşmuş olursun sadece. Sana göre hava hoşsa arzu ettiğin şekilde telaffuz edebilirsin. Ama ben bireysel olarak her zaman güzel konuşulmasından yana oldum. O konuda gayret ettim. Bu derslerin sizin hayatınızda Farsça için bir önem arz etmesi için mutlaka dizi seyredin. Farsça film seyretmeden bir dil öğrenilmez. Dil öğrenmenin en kolay yolu dizi seyretmektir. Kurslara etek etek para vererek, hocalar dinleyerek sadece bir arpa boyu yol alabilirsiniz. Ama dizi seyrederek çok kısa sürede efendim mesafeler kat edebilirsiniz. Bu gözler neler gördü diye Refi Cevat Ulunay'ın bir romanını hatırladım şimdi. Bu gözler neler gördü. Vereceğim örnek şu. Birkaç yıl önce bir müşterimiz gelmişti Almanya'dan. Pasaportuna baktığımızda Bağdat asıllıydı ama Almanya'da yaşıyordu. Bizimle de çatır çatır Türkçe konuşuyordu. İster istemez ben merak ederek sormuştum. Yani sen Kerkük Türkü müsün? Türkmen misin? Hani Irak'ta da Türkmenler var ya. Yok dedi, ben anne baba herkes Arap. Ciddi misin sen? Bağdat doğumlularmış anne babası. Kendi Almanya'da doğmuş büyümüş. Efendim, Almanca konuşuyor. Tabii Arapça konuşuyor ve çok güzel de Türkçe konuşuyor. Peki Türkçeyi nasıl öğrendin dediğimde dizilerden öğrendim dedi. Ben de Türk dizilerinin hayranıyım, hastasıyım. Türk dizisiz yapamam. <laughs> Sırf onun için tedavi olmak için Türkiye'ye geldim dedi. Bir estetik ameliyatı yaptıracakmıştı burnuna. Normalde dedi İran'da da yaptırmayı düşündüm dedi önce dedi ama Türkiye'yi tercih ettim çünkü Türk dizilerini seyrediyordum. Yakından da görmek istedim, merak ettim dedi. Hep bütün bu cümleleri Türkçe konuştuk tabii onunla. Çok da net anlaşılır, güzel, neredeyse aksansız diyebileceğim Türkçe konuşuyordu. Siz de Farsçayı da bu şekilde filmlerden öğrenirsiniz kısa sürede. Efendim şimdi küçültelim görüntüyü, yazıyı büyütelim. Büyütelim. Şimdi bunu da büyütelim biraz çünkü yer kaldı gördüğünüz gibi. <laughs> Şanslıyız. Çehar fesl. Bu Türkçe'de fasıl. Fasıl. Şarkı fasılları falan oluyor ama İrancası fesl. Çehar fesl. Dört mevsim. Her sal çehar fesl darad. Behar, tabestan, payiz ve zemestan. Zemestan. E'de ağız açıyoruz. Üstün harekelerde biliyorsunuz. Esre harekelerde açmıyoruz. Normal E sesi veriyoruz. Farsça E sesinin ağırlıklı olduğu bir dildi. Elif gelirse uzatan A, vav gelirse uzatan U. Şimdi ona örnek bulamadım. Y gelirse uzatan I idi. Her sal çahar fasl daret. Her yıl dört mevsim var. Bahar malumunuz. Tabestan yaz. Payiz. Y'yi uzattık. Bak payiz. İ sesi verdi ikinci Y. Güz. Ve zemestan kış. در بهار هوا کم کم گرم می شود. برف کوه‌ها آب می شود. درختان برق و شکوفه می دهند. عید نوروز روز اول بهار است. آیا می دانی ماه‌های فصل بهار چه نام دارد؟ Hızlıca Türkçe'yi. Baharda hava yavaş yavaş sıcaklar. Türkçenin aynısı. Hiç değiştirmiyorsunuz böyle. Der bahar hava kem kem germ mişeved. Sadece lehçenize dikkat edin. Berf kuha dağların karı erir. Ab mişeved. Derahtan ağaçlar yaprak ve tomurcuk çıkarır. Verir diyor da onu çıkarır diyeceğiz. Biz de tomurcuk verir demeyiz. Tomurcuk çıkarıyor çünkü yaprak da çıkıyor. Yaprak veriyor demiyoruz. Böyle ezberleyeceksiniz. Bu berk midehend, berk midehed, şokufe midehed. Bir ağaç gördünüz çiçek açmış, şokufe dade, çiçek açtı demeniz lazım.
Şimdi açtığının Türkçesini Farsça'da baz kerden, şokufe baz kerde dersek komik olabilir. Şokufe dade ya da berg dade. Yaprak verdi, çiçek verdi diye söylemek gerekiyor Farsça'da. Böyle fiiller değişebiliyor. Eid Novruz, Novruz bayramı. Eid, Eid bayram demek. Eid Novruz. Evvel bahar est, baharın ilk günüdür. Biliyor musunuz bahar mevsiminin aylarını? Midani biliyor musun? Mahay fesl behar, bahar mevsiminin ayları isimleri ne? چه نام دارد. پس از بهار نوبت تابستان است. Buna nevbet deniyor Türkçe'de. Biraz Osmanlıca ile ilgilenenler bilir. Nevbet, Farsçası nobet. نوبت تابستان است. پس از بهار, bahardan sonra yaz gelir. Yazın sırası gelir. Nobet sıra. در این فصل bu mevsimde کشاورزان گندم جو را درو می‌کنند. Kişaverzler yani çiftçiler buğday ve arpa biçiyorlar ya da hasat ediyorlar diyelim. درو. بچه ها شنا کردن در تابستان را دوست دارند. Çocuklar yazın yüzmeyi severler. حالا بگو نام ماهای فصل تابستان چیست؟ Hala بگو ببینم تابستان ayları mevsiminin aylarının adı nedir? فصل تابستان. تابستان ayı mevsimi. پاییز فصل سوم سال است. Güz mevsimi yılın üçüncü mevsimidir. برگ بعضی درختان زرد می‌شود. Ağaçların bazı yaprakları sararır, زرد می‌شود ve می‌ریزد ve düşer. Mehr yani bir ay ismidir. ماه اول فصل پاییز است. Güzün ilk ayıdır ve در این ماه bu ayda مدرسه ها باز می‌شود. Okullar açılır. Medrese Türkçedeki medrese anlamını vermiyor. Okul demektir Farsça'da. آیا میدانی نام ماهای فصل پاییز چیست؟ Güz mevsimindeki ayların isimlerini sen biliyor musun? آیا acaba demektir. Evet. آخرین فصل سال زمستان است. زمستان را با برف و سرما می‌شناسیم. Yılın son mevsimi kıştır. Kışı Kar ve soğuğuyla tanıyoruz. آیا نام‌های این فصل را می‌دانی؟ Aya sen, acaba sen bu mevsimin aylarının adını biliyor musun? راستی درباره آفریننده این همه زیبایی فکر کرده ای؟ Yine görüyorsunuz İslami ögelere yer veriliyor. Acaba bu güzellikleri yaratan Allah hakkında hiç düşündün mü diyor. Evet, bir sonraki dersimiz bulmaca. O daha keyif alacağımız son yarınki dersimiz, o yarına kalsın. Şimdilik bu kadarcıkla yetinelim. خدا حافظ، خدا نگهدار، به امید دیدار هر چه که زودتر.